Ocaktan e, potaya metal döktükten sonra bizim için zaman başlıyor. Kısa bir süre içinde metali kalıba dökmek. Bizim için zor olan budur. Herkes aynı şekilde kardeş gibi yaşıyor, çalışıyor ve böylece de devam etmekteyiz. Dökümcülük sektörü zor bir meslek değil. Çalışan her zaman için hakkını alıyor ve hiçbir zaman işsiz kalmıyor. Ben Mithat Aydın, bin dokuz yüz yetmiş Konya doğumluyum. bin dokuz yüz seksen birde döküm sektöründe işe başladım. O gündür bugündür de devam etmekteyim. Yılkar Döküm'e iki bin dört yılında başladım, halen çalışmaktayım. Her işin bir zorluğu vardır. Bizim için de zor olan zaman, zamanla yarışıyoruz. Ocaktan potaya metal döktükten sonra bizim için zaman başlıyor. Kısa bir süre içinde metali kalıba dökmek. Bizim için zor olan budur. Bizim zamanımızda e, eskiden kupol ocağı vardı. on beş gün kalıp yapardık. on beş gün sonra bu ocağı yakarız. üç saat, dört saat neyse bu kalıpları dökeriz. Döktükten sonra da aşağıdan kapağını çarparız. Bu ocağın içinde kalan metalleri suyla söndürürüz. Benim anım şu, ocağa metali söndürmek için attığım su direkt yüzüme geldi ve yandım. on beş yirmi gün e, yatakta yattım. Başladığımdan bu yana Yılkar Döküm gelişen, e, yenilikçi ve kaliteye önem veren ve büyümekte olan bir firmadır. Yılkar Döküm'de işverenlerin çalışanlara dostane yaklaşımı, yardımlaşmalar, herkes aynı şekilde kardeş gibi yaşıyor, çalışıyor ve böylece de devam etmekteyiz. Yılkar Döküm burada bana dostluğu, kardeşliği, birlik ve beraberliği ifade ediyor. Son kez burada iki tonluk bir sigara dökümümüz var. Onu başarıyla döküp çalışma arkadaşlarımla veda edeceğim. Bizden sonra gelecek nesile şunu söylemek istiyorum. Dökümcülük sektörü zor bir meslek değil. Çalışan her zaman için hakkını alıyor ve hiçbir zaman işsiz kalmıyorsun.